Rüyada oymak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Oymak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada oymak görmek. Oymak tahta, kalas gibi ağaç nevinden bir şeyi oymak güç olan şeyi başarmaya, bir maksada ulaşmak için gerekli gayreti göstermeye, yol ve yöntemi izlemeye delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.